Merhaba sevgili korsanlar. Korsan Efsaneleri kanalının yepyeni bir rehber videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün gemi kullanma rehberinde ikinci bölümümüzdeyiz ve bu videoda Brigantine adlı gemiyi, brig gemisini, 3 kişilik olan gemiyi anlatmak için buradayız. Önceki videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin. Gerçekten çok önemli. Hatta video hedefimize göre biraz uzun kaçmış. 20 dakika ortalama video çekmeyi hedeflediğimiz halde 30 dakikaya kadar çıkmışız. Bu sırada bir çapayı kaldırayım. Yani gerçekten gemi kullanmanın hem içinde hem dışında güzel bilgiler verdiğim bir video oldu önceki video. Bu videoda da yine temel şeyleri zaten önceki videoda anlattığım için ara ara değineceğim ama önceki video kadar ayrıntı olmayacak. Bu yüzden lütfen önceki videomu da izleyin. Ve kanala da abone olursanız, bize bu şekilde bir destek sağlarsanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle Brigantine gemisini gördüğünüz gibi iki yelkenli ve 3 kişinin en fazla katılabildiği, bu gemiyi sürebildiği bir gemidir. Tek kişi idare etmesi zordur. Yani imkansız değil. Tek kişi idare edebilirsiniz ama yorar, zevkli olmaz. Bu oyun arkadaşlarınızla daha çok zevk alabileceğiniz bir oyun olduğu için birkaç kişi daha bulmanız sizin için daha iyi olur. Öncelikle gemi gördüğünüz gibi arka tarafta kaptan kamerası ve görev koyabileceğiniz bu görev masası var. Görevlere daha sonra çok yakında yeni videolarda değineceğim. Bunlar ister hikaye görevi, bu Tall Tales kısmı, ister voyage'ler, para kazanmak için ticaret gruplarından aldığınız görevler olsun. Buradan hepsine o görevi yerleştirip oy sistemiyle, daha önce söylemiştim. Bir hikaye görevini açmak için nasıl ki tayfanızın hepsinin o hikaye en azından yarısından çoğunun oy vermesiyle o görev aktif olur. Bunu koyduğum zaman ben oylarsam görev aktif olur. F ile oy verip R ile görevi geri çekmeyi isteyebilirsiniz. Tabi bu görevi ben koyduğum için sadece ben geri çekebilirim. Başkası işte ben bu görevi beğenmedim geri çekeceğim tarzında bir şey söyleyemez. Ve siz bu görevi oyladıysanız, oyladıktan sonra iptal ettirirseniz o görevi, bu görev sizin envanterinize düşmez. Görevlere de Tab'a basıp quest kısmına girerek elinizdeki görevlere bakabilirsiniz. Görevin üzerine tıklayıp onu iptal edebilirsiniz. Başka bir seçenek yok. Tıklayın. Evet, hayır seçeneğine tıklayarak görevinizi iptal etmiş olursunuz.
Görevlere bu şekilde kısaca değindik. Daha sonra buralara hayvanlarınızı koyabilirsiniz. Şu kısım kedi, köpek, yani köpek buraya sığmaz büyük ihtimal. Köpeğim olmadığı için bilmiyorum. Papağanınız varsa kafese koyup kapatabilirsiniz. Kediniz, köpeğiniz varsa bu yatağa bırakıp onları orada uyutabilirsiniz. Kediler bu gördüğünüz rafta da uyuyor. Hemen göstereyim. Bu arada evcil hayvanlar sadece Ancient Coin denen para birimiyle alınabiliyor. Ben de birçok kez Ancient iskeletlere denk geldiğim için onları topladım ve bir miktar kostüm ve hayvan aldım. Gördüğünüz gibi buralara koyduğunuz zaman, yerleştirdiğiniz zaman buralarda hayvanlarınız uyuyabilir. Güzel bir aksesuar, kozmetik olmuş. Daha sonra burada mermi kutunuz, burada silah seçebileceğiniz, kendi silahlarınızın satın almış olduğunuz silahlarınızın gözüktüğü bir envanter dolabı var. Satın almadığınız silahları buradan satın alamazsınız. Burada sadece sizde mevcut olan silahlar gözükür. Ve bu şekilde silahlarınızı özelleştirebilirsiniz. Bir pistol, bir sniper şeklinde, nişancı, tüfek şeklinde falan yapabilirsiniz. Hemen silahlara da kısaca değinmek istiyorum. Bu tüfek 10 tane mermi saçarak vuruyor. Her mermisi 10 vuruyor. 10 hasar vuruyor. Bir kişinin de 100 canı olduğu için onun tam dibine yanaşıp vurursanız tek yiyecektir. Ama bu çatışma esnasında zorlanabilirsiniz. Alışma süreci elbette olacaktır. Ama gizlice yanaşmışsanız çatışmasız bir şekilde dibine girip bam diye indirebilirsiniz. Bunu aynı şekilde iskeletlere de uygulayabilirsiniz ki daha çok iskeletlere gerçekten avantaj sağlıyor. Bu şekilde elinize bir sniper, bir pistol şeklinde yapabilirsiniz. Bu arada sniper headshot falan yok. Bir kişinin, oyuncunun bedeninin neresine vurursanız vurun, o 70 hasar yiyecektir sniper'dan. Pistolde 30 hasar vuruyor. Bir pistol bir sniper vurarak onun %100 hasar vurup indirebilirsiniz ama adam da bu silah değiştirme süresince can dolduracağından dolayı yine pek etkili olmayabilir. Bunun etkili bir yöntemi var. Onu da başka bir videoda anlatacağız inşallah. Daha sonra burada yine içki fıçınız var. Buradan içtikten sonra doldurabilirsiniz. Burada yemek pişirebileceğiniz bir nokta var. Yemeklere de daha sonra keşifle alakalı, görevlerle alakalı videolarda değineceğim. Şu an yemek toplayacak bir durumumuz yok. Konumuz onun dışında. Burada yemek fıçılarınız, meyvelerinizin olduğu fıçılar var. Zaten önceki videoda söylediğimiz gibi 8, 8, 16 muzla başlıyorsunuz. Yemekte bir değişim olmuyor bu gemide. Haritanız burada en uç kısımda. Bu ortadaki kafes de şu menüden Escape'e basıp My Crew'den burada sizin dışınızdaki oyuncular olur. O oyuncunun ismine tıklayıp buradan ona hapse attırmayı oy verirse tüm takım, onu buraya hapse attırıyorsunuz. O hapisteyken sizin satmış olduğunuz mallardan hiçbir kazanç sağlayamıyor. Yani sizin tanımadığınız biri, mesela Open Crew girerseniz Closed Crew ve Open Crew seçenekleri var oyuna girdiğiniz zaman. Closed kendinize özel, sadece arkadaşlarınızı, yani davet sistemiyle oyuncuların katılabildiği gemiler oluyor. Open Crew yani başlamış olan bir oyuna veyahut da sıfırdan başlayacak ama tanımadığınız kimselerle başlayacağınız oyunlara sizi yönlendiriyor. İşte Open Crew'den girip beğenmediğiniz bir oyuncu olursa ve takımca sizi sinir ediyorsa onu buraya tıkabilirsiniz. Burada tahta kutunuz var. 15 tahtayla başlatıyor. 15, 15, 15 olmak üzere 3 tane top fıçısı 15'er topla dolu olarak başlıyor ve önceki gemide olduğu gibi ikişer tane bu sıklıkla bulabildiğiniz bu top çeşitlerinden bombalarla başlatıyor. Zincirli top, alev bombası ve Blunder adlı bildiğiniz şarapnel bombası olmak üzere bunları veriyor ikişer tane. Ekipman sandığınız burada. Ekipman sandığından işte elinizdeki, envanterinizdeki güzel yani çalgılarıdır, eşyaları kişiselleştirebilirsiniz. Buradan yine su çekebilirsiniz. Önceki videoda anlattığımız gibi. Suyunuzu çekersiniz, kullanırsınız yangın söndürmede. Kıyafet sandığınız burada. Vanity chest dediğimiz şeyi de önceki videolarda zikrettik. Buradan sakal, bıyık vesaire özelleştirme olarak ve rütbe, özellikle rütbeler mesela, o tarz şeyleri seçersiniz. Daha sonra hemen bir yol almaya başlayalım. Gördüğünüz gibi iki yelkenimiz var. İlk yelkeni açtım ve her yelkeni de tek tek ayarlıyorsunuz. Önceki videolarda anlattığım gibi bu yelkeni açıp kapamak için, indirip kaldırmak için, bu da rüzgara göre ayarlamak için. Aynı şekilde bu yelkeni de ayrı bir şekilde böyle tek tek bu yelkene özel ipleri kullanarak açıp kapatıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyorsunuz. İki yelkeni aynı anda takım oyunu olarak ne kadar iyi açı aldırıp ne kadar iyi vakitte kapatırsanız o kadar avantajlı olursunuz savaşlarda. Gideceğiniz noktalara zamandan kazanarak daha hızlı gidersiniz. Ve gerçekten çok iyi avantajlar sağlayabilirsiniz kendinize. Evet, güzel. Bugün de videomuzu istila ediyorlar. Böyle yolda giderken, denizde seyahat ederken iskelet gemileri denizin dibinden çıkabilir aniden. Oyuncu değil, bot bunlar. Bunlara delik açtırarak batırabilirsiniz. Bunlardan bir miktarda malzeme çıkar, satış malzemesi. Gerçekten güzel olur. Gördüğünüz gibi büyülü toplar da atabiliyor. Büyülü top elimde şu an yok. Olsaydı ben de atabilirdim. Çapa attırma topu attığı için çapamı attırdı ve beni şu an gerçekten sıkıntılı bir yere soktu. Bu çapayı kaldırmadan ilerleyemeyeceğim için beni şu an vurmaya devam ediyor. Daha sonra bu çapayı kaldırdık. Hazır hasar yemişken bu geminin su almasını, tamirini de biraz anlatayım. Bu gemi oyundaki en hızlı batan gemi. Sebebi tek katlı olması. İkinci bir katı yok. Her delikten hızlı hızlı su alıyor. Birinci sebebi bu. İkincisi bu gemi gerçekten çok delik açılabilecek bir gemi. Biraz uzunlamasına olduğu için. Yani adam size gemisiyle çarptığında diğer gemilere nazaran çok daha fazla delik açılabiliyor. Size yani su aldıracak deliklerden bahsediyorum. Çünkü su aldırmayan delikler de oluyor. Özellikle galyonda bu oluyor. Ve şöyle bir durum var. Siz geminizle mesela savaş esnasında karaya oturdunuz. İşte geminizin batacağını düşünüp karamsar olmayın. Ağzına kadar su almış mesela. Bir damla daha su alsa batacak diye düşündüğünüz gemi karaya oturduysa, karaya oturduğu için su almayacaktır. Siz gemiyi karada tutup suyunuzu atabilirseniz ve bu sırada da düşman size yetişemezse gerçekten avantaj sağlamış olursunuz. Çünkü oyunda bir fizik sistemi olduğu için ve bu fizik sistemine göre karada olduğunuzda geminiz su almıyor. Tabi gemiyi karada tutmak biraz zordur çünkü herhangi bir bug olmaması için oyun otomatik olarak gemiyi denize doğru atmaya başlar ve bu çok hızlı oluyor. Daha sonra zıpkınlara tekrar değinmek istiyorum. Zıpkınların işte gemiyi çektirebildiğimizi, sağa sola götürebildiğimizi, zıpkını kilitleyip gemiyi sabitleyebildiğimizi anlatmıştım. Eğer ki çapanız atılıysa siz bu zıpkınlarla gemiyi hiçbir şekilde hareket ettiremezsiniz. İster çekin ister kilitleyin. Kilitlemenizde zaten bir mana olmaz. Çünkü geminiz çapa atılı olduğu zaman hareket halinde olmaz. Bu çapalar hiçbir şekilde işinize yaramaz. Sadece bir avantajı var. Siz çapa attınız. Bu arenada gerçekten işinize yarar. Arenaya da daha sonra değineceğiz. Çapayı attınız. Sizden kaçan bir gemi var ama yakınınızda. Önünüzden gidip geçip gidecek. Çapa attığınızda zıpkınla onu yakalayabilirseniz tuttuğunuz anda o gemide sanki çapa atmış gibi duracaktır. Çünkü siz yere sabitlisiniz. Haliyle siz onu tuttuğunuz zaman o da sabit kalacaktır. Her ne kadar yelkeni işte açık olsa, rüzgar da alsa sizden kurtulamaz.
Çünkü siz onu o şekilde kilitlemiş olacaksınız. Hatta onu tuttuktan sonra sağ klikle çekerek kendinize yanaştırıp gemisine atlayıp onları zor duruma sokup çapalarını attırıp savaşabilirsiniz. Ve gerçekten güzel bir taktiktir. Benim de yapmayı başardığım bir taktiktir. Bunu da ileriki zamanlarda gösterebilirim. Daha sonra bu gemiyle alakalı yine yelken direğine tırmanarak bayraklarınızı inceleyebilir, bayrak değiştirebilirsiniz. Bayrak demişken ikinci bir bayrak konusuna değinmek istiyorum. Tabii ben tek kişiyim şu an. Mesela gemi öyle öyle gidiyor ve karşımızda yine bir oyuncu var. Gerçekten çok acayip serverlara denk geliyorum bu videolarda. Daha sonra şunu göstermek istiyorum. Bu oyuncu, bir dakika, hemen şöyle bir mesaj atalım. E tuşuna basılı tutarak hızlı mesaj yazabilirsiniz. Q'ya basıp strateji, sonra da F'ye basıp diğer sayfaya geçip ittifak kurmayı isteyebilirsiniz. Ben ittifak kurmak istedim. Ancak tek kişi olduğum için zamanında duramadım. İttifak kurmayı anlatacaktım zaten ben de. Tam bunun üzerine adam yanımıza durdu. Hemen ben bir durdurayım gemiyi. Bu şekilde duralım. Yetişecek mi bilmiyorum. Bu arada hasar aldık. Gördüğünüz üzere çarpıştığımız için. Bu adam bize yakın olduğu zaman yelken direğine çıkıyoruz. Ve oradaki bayrak seçenekleri, iki tane bayrak seçeneği vardı. Şimdi göstereceğim. O adam bize dönüp gelir büyük ihtimal. Veyahut da yetişir mi bilmiyorum. Belli bir menzil içinde iki gemi yan yana olduğu zaman siz gidip buradan bayraklarla Alliance kısmına geliyorsunuz. Burada flags normal dekor olarak ve kendi yerinizi belli edecek olan bu bayrak seçimlerine geldiniz. E'ye basıp veyahut da üzerine tıklayıp Alliances kısmına gelip buradan ittifak bayrağı çekiyorsunuz. Bu teklif için. Biz bu bayrağı çekerek o adama bir ittifak teklif ettik. Beraber müttefik olup yağma yapmayı teklif ettik. Bu teklifi adam kendi yelkenine çıkıp oradan kabul edecek veyahut da reddedecek, ona kalmış. Ve adam buraya yüzerek geldi. Niyetini bilmiyorum.
Bu adam bizle ittifakı kabul ettiği zaman haritada birbirimizi görebiliyoruz. Birinci olarak böyle bir şey ekliyor bize. İkinci olarak biz sattığımızda bizim mesela 1000 altınlık bir eşya sattık. Evet, gördüğünüz gibi altta bir bildirim geldi ve ittifakı kurduk. Adamla beraber artık müttefiyiz. Bu adam bize doğru yüzdü. Saklanıyor olabilir. Tam emin değilim ama neyse. İttifakı kurduğumuzda ben 1000 altınlık bir şey sattığımı varsayın. Bu 1000 altının 500'ü onlara gidiyor ama benden bir şey eksilmiyor. Benim hesabıma 1000 altın geliyor. Onların hesabına benden bir şey eksilmeksizin 500 altın gidiyor. Aynı şekilde onlar da 1000 altın bir şey sattığı zaman 500'ü bana geliyor. Böyle bir ittifak sistemi var. Ama ittifak kurduk diye birbirimizi vuramayacağız, işte saldıramayacağız, canını götüremeyeceğiz diye bir şey yok. Ne de olsa biz korsanız. Adamla önce ittifak için anlaşıp mal toplayıp sonra onları indirip mallarını çalabilirsiniz. Size kalmış. Yani korsan oyunu olduğu için böyle bir şeyi serbest kılmışlar. Daha sonra bu ittifakı da o adam istediği zaman bozabilir. Veyahut da biz bayrağımızı indirdiğimiz zaman ittifakımız bozulmuş olacak. Gördüğünüz gibi harita üzerinde iki gemiyiz. Onların da gemisi brigantine. Bu şekilde ilerliyoruz. Aynı yerlerde görev yapmak zorunda değiliz. O adam gider haritanın doğusunda, biz gideriz batısında görev yaparız. Farklı outpostlara, farklı noktalara satarız. Ben buraya satarım, o gider şuraya satar. Yine de paramız bir olur. Sıkıntı çıkarmaz o şekilde. Daha sonrası ittifak hakkında bu kadar. Çeşitli amaçlar için ittifak kurabilirsiniz. Haritada çok güçlü bir oyuncu olur. Tüm gemilere dehşet saçar. Gider işte sizi batırır, onu batırır, başkasını batırır. Onlarla ittifak kurup o gemiye karşı birlik olursunuz. Sonra ittifakı dağıtırsınız, paylaşırsınız veyahut da ondan geri batırdığınız o güçlü oyuncudan geriye kalanlar için siz 3 gemi kapışırsınız tarzı olaylar olabilir. Daha sonra balıkçılık için mesela genelde yani gerçekten balıkçılık için kurulan ittifaklar çok fazla. Çünkü balık tutmak gerçekten zor. Yani balık tutmak aslında zor değil. Kolay bir şey. Ama sizden istenilen balıklar, Reputation menüsüne girdiğinizde ilerlemenizi kaydettiğiniz, seviyelerinizi görebildiğiniz ve başarımlarınızı görebildiğiniz kısmı olduğunu söylemiştim.
Bu Hunter's Call menüsünde gördüğünüz gibi birçok balık var. Bu balıkların da kendi içlerinde enderlikleri var. İşte sarısı, mavisi, beyazı bilmem nesi, işte hangi yemle tutulacağı bilmem nesi. Bunların çoğunu tutmanızı istiyor bu başarımlar. Seviye atlamak için de gerçekten çok balık tutmanız gerekiyor. Bu başarımları açmak için adamlarla ittifak kurup hep birlikte, mesela ben 5 tane galyon gemisiyle toplamda kaç ediyor? 4, 4, 4, 4, 20 kişi. 20 kişi balık tuttuğumu hatırlıyorum. Evet, 20 kişi bir gölün başında 20 tane olta böyle balık tuttuğumuzu hatırlıyorum. Gerçekten de faydalı ittifaklar oluyor. Daha sonra biraz server'dan bahsedeyim videoyu bitirmeden önce. Gemi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Brig gemisi bu şekilde. Kullanılması zor. Genelde avlanmak için kullandığım, görev için kullanmadığım bir gemi. Görev için galyon ve sloop çok iyi gidiyor. Milleti batırmak için böyle peşlerine takılabileceğiniz bir gemidir bu. Tabi birebir çatışmalarda sizi zorlayabilir çok hızlı battığı için. Ama aniden adama hızla yaklaşıp sloop olan bir gemiye iki yelkenle böyle hızla yaklaştığınızda adamın da sizi fark etmediğini düşünün. Hain bir şekilde milleti indirmeniz için ideal bir gemi. Daha sonra server'dan bahsedecektim. Bir server'da en fazla normalde 6 gemi olabiliyordu ama bu konu hakkında bir değişiklik geldi geçenlerde. Hala 6 gemi olabiliyor ama bir server'a en fazla böyle aynı anda katılabilecek gemi sayısı 5. Mesela şöyle bir olay var. Ama bunun değiştiğini duymuştum. Kesin bir kaynağım yok. Yani şu an büyük ihtimal bu serverdaki kişi sayısı, gemi sayısı 5 gemiye indirildi. 5 tane gemi ama hepsi mesela ben brigantine girdim diye tüm gemiler brigantine olacak diye bir şart yok. Bu peşimizdeki, yanımızdaki ittifak kurduğumuz adam brigantine, evet. Ama diğer gemiler de brigantine olacak diye bir şey yok. Sloop olabilir, galyon olabilir ve gördüğünüz gibi adamın biri bazı sandıklar kendini işaretliyor. Bu işaretli sandıklardan birini almış ve hareket ediyor. Mesela bu geminin ne olduğunu bilmiyoruz. Sloop olabilir, galyon olabilir, brigantine olabilir. Bunlardan biri olabilir. Bu şekilde serverda böyle bir sistem var. Ya denge sistemi yok mu? Var. Yani oyun olabildiğince sizi aynı gemi türleriyle karşılaştırmaya çalışıyor. Ama kesin hepsi bu şekilde olacak diye bir şey yok. Oyunda zaten bu şekilde. En az yani bir kişinin gemisi, bir tayfanın gemisi sizin geminizden farklı türde oluyor.
Evet, bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Bir de toptan ufak bir bilgi vereyim. Topun yanına gelip topu ayarladıktan sonra yanına R tuşuna basarak binerseniz, yani binebiliyorsunuz R tuşuna basarak. Ama bindiğinizde topun yönünü değiştiremezsiniz topu tutmadığınız için. Sadece sol tıkla kendinizi atabilirsiniz. O yüzden atlayacağınız yeri ayarladıktan sonra şöyle yapıp R'ye basarsınız. O zaman kendinizi atarsınız. Hemen fırtınadan da hasar yiyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Fırtına dalgalar yüzünden birkaç delik açtı bize. Mesela şurada bir delik var. Arkada da bir delik var. Büyük ihtimal öndeki deliği az önce çarptığımızda aldık. Arkadaki deliği de fırtınadan yedik. Bu şekilde fırtınanın da olayı bu. Dümeni gördüğünüz gibi sarsıyor, sağa sola çeviriyor. Mesela dümen sağa takılı kaldı. Sola çeviriyorum ama zorlanıyorum. Çünkü rüzgar ittiriyor. Böyle pusulanızı falan bozar. Yönünüzü şaşırırsınız. Mesela şu an fırtınanın dışına doğru döndüğümüz için pusula düzeldi. Kendine geliyor yavaş yavaş. Daha sonra bu fırtına bu şekilde ve yağmur yağdığı için siz derinlikleriniz kapalı bile olsa su atıyorum niye gitmiyor diye düşünmeyin. Yağmur suyu. Yağmur suyu gitmiyor sürekli yağmur yağdığı için. Ama yağmur suyu beni batıracak hemen atmalıyım diye düşünmeyin. Çünkü yok öyle bir şey. Çok zor. Yani siz bir saat boyunca AFK kalsanız bile bir yağmur sizin gemiyi batıramaz. Çok zor. En fazla yani diz hizasına kadar falan gelir. Gerçekten çok yavaş. Su çok yavaş artıyor yağmur suyu. Evet. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın.